Oğlum ne yapıyorsun öyle ya? Sıra ne yapıyorsun öyle? olmaz ki. Allah. <laughs> sonra bitecek. Musab derlendi. Musab derlendi. Ay. <laughs> Annesi görse seni Oğlum bunu ne yapıyorsun? Üç gün da bekletme anladım bu kızı ya. Ay, ne olacakmış kanal gibi. <laughs> Pisi gözler pisi. Şimdi bana... çıkan kız. Şimdi sana mı? Evet. <laughs>

Şimdi. Tamam onu dök şimdi. Onu dök. Kime dökeceksin? O kimin nasibi? Şeytanın ana. Tamam dök. Onu dök. Onu dök bir. Görelim. Onu bir dök. Kimin kafasına dökeceksin? Kimin kafasına döküyor? Şeytan. Şeytan hiç kimse sevmez. Bu Amine dök. Amine seviyor. Hayır Sevmiyor sen. musun? Sana doldur. Sana senin kafanı da. Hepsini yapalım. Amine sen sevmiyor sen musun? Seviyorum. Amine hepsini yapalım Selada hepsini yapmıştır. Öyle. Şey tamam tamam hadi dök kapatacağım kamerayı hadi. Dök hangisini döküyorsun. Kime dökersen dök hadi çabuk. Amine dök amine tamam. Ha. Amine hak ettim. Dök pislikten bir çocuk dök. Dök. Dök, onu dök Bunu dök. Ama olmaz. Olmaz. Onları niye batırdın, O çocuğu niye batırdınız? Ha?